Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not olmayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kariyerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Medya yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanalı 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında bilgi kadar haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.